Merhaba, hoş geldiniz. Bundan önceki telefon önerileri videolarımda ben hep S20 ailesinin çok iyi cihazlar olduğunu fakat işlemcileri dolayısıyla yani Exynos 990 dolayısıyla alınmayacağını söylemiştim. Bu söylemim S20 FE için geçerliydi ama artık geçerli değil. Neden? Çünkü bundan bir ay önce falan Snapdragon 865'li S20 FE'nin 4G versiyonunun çıkacağı söylenmişti. O çıktı. Dünyada satışa sunuldu ve son günlerde Donanım Haber konusuna baktığım kadarıyla Türkiye'deki Samsung mağazalarına da yavaş yavaş gelmeye başlamış. Donanım Haber'deki bazı kullanıcılar 628'lik modeli 5250 TL'ye aldığını söylüyorlar. İnanılmaz fiyat. Bu videoda Snapdragon 865'li S20 FE'nin 628'lik modelinin 5250 TL'ye neden şu an Türkiye'deki açık ara en iyi telefon olduğunu fiyat performans oranı düşünüldüğünde ve benim çok kez övdüğüm, hatta çok fazla övdüğüm Mi 10T Pro'dan da neden daha mantıklı olduğunu anlatacağım. Burada Mi 10T Pro'dan kısa bahsetmek gerekirse ben Mi 10T Pro'yu çok beğeniyordum. Videolarımda şöyle diyordum. 6000 TL'ye bu cihazı alırım. Kesinlikle 1 TL daha yukarı çıkmam. Çünkü hiçbir cihaz Mi 10T Pro'dan 1 TL daha fazla bile hak etmiyor. Bu kadar net söylüyordum ben. O vakitte yine iPhone 12 mini de vardı piyasada 8000 TL'ye. S21 de vardı piyasada. Mi 11 de vardı 10.000 TL ama benim fikrim hiç değişmedi. Ben Mi 10T Pro'nun 5800-6000 TL civarında muazzam bir fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyordum. Şu an bu fikrim değişti. S20 FE Mi 10T Pro'dan daha iyi. Şimdi benim neden bu fikre kapıldığımı en vurucu noktayla anlatmam gerekirse. Mi 10T Pro'da IPS 144 Hz'lik bir ekran var. Xiaomi bu ekranı çok övdü. Evet, bu ekran çok iyi. Tamam, bu konuda bir sıkıntı yok. Ama S20 FE'de 120 Hz'lik Super AMOLED bir ekran var. Bu fiyat bandında sadece bir tane cihaz vardı Super AMOLED 120 Hz ekrana sahip olan AMOLED E4 paneliyle Poco F3. Poco F3 de çok çok güzel bir cihaz. Snapdragon 870 işlemcisiyle, AMOLED E4 paneli 120 Hz'lik ekranıyla ama Poco F3'te kamera yok. Gerçekten kamera yok. Xiaomi bu fiyat bandında kendince bir segmentasyon yaptı. Mi 10T Pro bunların en üstünü ama açık ara en iyi kameraya sahip olanı. Poco F2 Pro diğerlerinden nispeten daha ucuz ama 60 Hz AMOLED ekrana sahip. Poco F3 kamerası diğerlerinden geride fakat ekranı çok iyi. Snapdragon 870 işlemcisine sahip. Diğerlerinden daha narin, daha ince, daha hafif. Mi 10T burada IPS 144 Hz ekranıyla biraz daha iyi kamera isteyen ama 144 Hz ekran tazeleme hızını, yüksek tazeleme hızını deneyimlemek isteyen kişiler için konumlandırılmıştı. Bu 4 tane cihaz bu şekilde 5000 ile 6000 arasını işgal ediyordu ve her 4 cihaz da kesinlikle alınabilir cihazlardı ta ki bugüne kadar. Burada şu notta da düşmek istiyorum. Ben buna 5250 TL dedim ama S20 FE'nin Snapdragon'un her yere yayıldıktan sonra 5600 TL'lik fiyatla satılacağını söylüyorlar. Rahatlıkla söylüyorum, 5600 TL'de 628'de satılsa Snapdragon 865 ile olduğu sürece S20 FE Mi 10T Pro'dan da kesinlikle daha iyi alınabilir bir cihaz. Şimdi ekran tarafında 6.60 inçlik IPS 144 Hz bir ekran var. 6.5 inçlik Super AMOLED 120 Hz bir ekran var S20 FE tarafında. Samsung'un ekranları biliyorsunuz hep iyi. Burada şöyle bir sıkıntı var. Gorilla Glass 5 var Mi 10T Pro'da, Gorilla Glass 3 var S20 FE'de. Gorilla Glass'ın ben biraz şişirme olduğunu düşünüyorum. Çünkü düşürdüğün zaman hepsi kırılıyor. Çizilme konusunda hepimiz ekran koruyucu kullanıyoruz. Ama elbette burada Mi 10T Pro'nun bir üstünlüğü var ve bunu söylememiz gerekiyor. Bunu da söylemiş olduk. Ama ben ekran konusunda AMOLED farkıyla, Samsung AMOLED farkıyla S20 FE'nin kesinlikle daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi pil tarafına geldik. 5000 mAh pil var Mi 10T Pro'da, 4500 mAh Pil var Galaxy S20 FE'de. 33 Watt hızlı şarj destekliyor Mi 10T Pro ve adaptör kutudan çıkıyor. Ama S20 FE'nin 25 Watt'lık hızlı şarj desteğine rağmen kutudan 15 Watt'lık adaptör çıkıyor. Bu bir eksi, ciddi bir eksi. Artı 200 TL daha para vermeniz gereken eksi. İnternette de testleri izleyebilirsiniz. S20 FE'nin 15 Watt adaptörle şarj olma süresi ile 25 Watt şarj olma süresi arasında hatırı sayılır bir fark var. Bence bu da önemli bir fark burada. Kamera tarafına geldiğimizde 108 megapiksellik Samsung'un ISOCELL Bright HMX sensörü var. F1.7'lik diyafram açıklığıyla. Diğer tarafta S20 FE'nin 12 megapiksellik f1.8 diyafram açıklığıyla muhtemelen diyorum S20 ile, düz S20 ile aynı sensöre olan kamerası bulunuyor. Şimdi burada birçok ben kıyaslamaya baktım. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki Samsung yazılımın kalitesiyle de birlikte otomatik modda Mi 10T Pro'ya gayet yetişiyor. Geçtiği yerler var. Video konusunda bence bir tık daha iyi. Kamera konusu biraz göreceli. Elbette Mi 10T Pro'nun daha büyük sensörü olması manuel mod çalışanlar için gerçekten artı bir nokta ama ben çoğunun otomatik mod kullandığını düşünüyorum ve S20 FE'nin kalitesi gerçekten çok kaliteli. Burada kamera kısmında kararınızı bu iki cihazın kıyaslandığı Snapdragon'lu modelle kıyaslandı. Çünkü Snapdragon'lu ile Exynos arasında kamera farkı var. Snapdragon'la kıyaslandığı kıyaslama videolarına bakarak karar vermenizi tavsiye ederim ama burada hangisini alırsanız alın kamera konusunda çok mutlu olursunuz. Burada zaten bu cihazların belirleyici noktası en başta söylediğim gibi. Bir tarafta IPS 144 Hz ekran var. Diğer tarafta Super AMOLED 120 Hz'lik bir ekran var. Siyah başarımı olsun, renk doygunluğu olsun. Evet, Mi 10T Pro'nun IPS'i gerçekten iyi bir IPS ama S20 FE'nin de gerçekten kaliteli bir Super AMOLED ekran. Mi 10T Pro bunun yanında 8K 30 ve 24 FPS çekebilirken S20 FE'de en fazla 4K 60 FPS video seçeneği bulunabiliyor. Bu önemli bir detay değil. 8K'yı kim çekiyor bugün de? Zaten bu cihazların çektiği 8K'da iyi değil. Arka tarafta 13 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığına sahip bir geniş açı kamerası var 123 derece ile. S20 FE'nin de 12 megapiksel f2.2 geniş açı kamerası var 123 derece ile. Bu iki geniş açı kamerasında gayet başarılı olduğunu söyleyebilirim. En azından hani bu cihazların fiyat bandında diyelim. Çünkü iyi geniş açı kamerası zor bulunan bir şey. 10.000 TL bandında iyisi başlayan bir şey. O yüzden bu konuda çok ciddi şeyler beklemenizi tavsiye ederim. Üçüncü arka kamera olarak birinde 5 megapiksellik f2.4'lük makro kamerası varken diğerinde 8 megapiksellik f2.4 3x optik zoom yapabilen ve OIS bulunan. Bakın iki cihazın ana kamerasında OIS vardı. S20 FE'nin 3. arka kamerasında da OIS var. Yani cihazın arka tarafında iki tane OIS var. 3x optik zoom'da OIS önemlidir. Geniş açıda da önemli ama en nihayetinde siz bir zoom yapıyorsunuz. Elinizin titremeleri daha fazla yansıyor. Burada OIS olması kesinlikle önemli bir detay. Bu da aklınızda bulunsun. Samsung'un zoom performansı özellikle kamerasında, zoom kamerasında OIS olan modellerde gerçekten iyi. Ön tarafa geldiğimizde Xiaomi yıllardır ön kamera kalitesini geliştiremiyor. 20 megapiksellik 1080p 30 fps video çekebilen f2.2 diyafram açıklığına sahip bir ön kamera bulunurken S20 FE'de 32 megapiksellik 4K 60 fps video çekebilen f2.2 diyafram açıklığına sahip bir ön kamera bulunuyor. Ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Samsung'un ön kameraları kesinlikle iyi. Elbette bir S20 performansı verir mi ön kamerada? Muhtemelen vermez S20 FE ama onun kadar, ona yakın bir performans verir. Mi 10T Pro'dan kesinlikle daha iyi bir ön kamera verir. Ben bu ön kamera konusunun da S20 FE'nin lehine olduğunu kesinlikle söylüyorum. Mesela şöyle kendimden bir örnek vereyim. Ben bir YouTuber'ım. Şu an Fujifilm X-T4 ile çekiyorum bu görüntüyü ama normalde Fujifilm X-T4 benim değil. Ben telefonla çekiyorum. Şimdi arka kamerayla çektiğim zaman bu kameranın dönen ekranı var. Ben şu an buradan kendimi rahat rahat kaydı takip edebilirim ama Telefonumu ya arka kamerasıyla çekmem gerekiyor ki kaliteli bir görüntü alabileyim. Ama burada kaliteli bir görüntü almak için arka kamerayla çektiğimde kendimi göremiyorum. Ön kamerayla çektiğimde ön kamerası kötü. Eğer böyle bir iş yapıyorsanız mesela Mi 10T Pro'nun ön kamerası size hani illa görmek istiyorsanız kendinizi ekranda kötü bir performans sunacak S20 FE'ye göre. Hem video çözünürlüğü olarak hem video kalitesi olarak hem sensör boyutu olarak. Bu yüzden ön kamera mesela benim için önemli bir detay. Kesinlikle burada S20 FE benim için bu yüzden öne çıkıyor. Şimdi işlemci konusunda zaten bahsettik. Snapdragon 865 ile 8 GB RAM ve 256 GB depolama ile Mi 10T Pro 6000 TL'ye bulunabiliyor. Galaxy S20 FE ise şu an 628'i Snapdragon 865 ile birlikte 5250 TL'ye alanlar var. 5600'e çıkacağı söyleniyor her yere yayıldıktan sonra 5600 TL'lik fiyatıyla bile birlikte ben S20 FE'yi tercih ederdim. Bunu zaten en başta söyledim. Tasarım kısmına geldiğimizde burada bence ciddi bir tasarım farkı var. Şimdi Mi 10T Pro'nun kasası cam. Bu tamam, bu kenarda ve cam olması artı, kişiler için artı. Çoğunlukla kılıf kullanıyoruz. Açık konuşmak gerekirse benim için malzeme kalitesi o kadar önemli değil. 9.33 mm kalınlık, 218 gram ağırlık var. Ben Mi 10T serisinde Mi 10T serisini çok beğenen insanlar arasında bile en çok şikayet edilen konunun ağırlık ve kalınlık olduğunu gördüm. Diğer tarafta S20 FE'de 190 gram ağırlık var. 8.4 mm kalınlık var. Net bir şekilde, gerçekten net bir şekilde ağırlık ve kalınlık farkı var. Bunu ben hissedeceğinizi düşünüyorum. Ya ben eskiden yani 10 gram 20 gram ne kadar fark edebiliyor diyordum ama hakikaten telefonda ciddi manada bu fark ediliyor. Bunu illa Mi 10T Pro ve S20 FE'yi bulmanız gerek yok. Mağazalardan gidip bu iki cihaz da mağazalarda var muhtemelen ama bunların ağırlığına yakın cihazları bir elinizde tutarak bir kıyaslama yapabilirsiniz kendinize. Ben burada bunu söyleyeyim. Yine dediğim gibi plastik kasa var S20 FE'de ama çoğumuz kılıfla kullandığımız için yani ben o kadar önemli bir detay olduğunu düşünmüyorum. Elbette Mi 10T Pro cam kasayla daha önde. Burada aslında bir artı da Snapdragon 865'te Türkiye'ye kalan S20 FE'de 4G var. Mi 10T Pro'da 5G var. Şimdi 5G 4G mevzusu insanlar arasında bana çok sorulan sorulardan birisi. Ben 5G'nin o kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Türkiye'de 4G bile o kadar çok yaygın değil. 4G'nin bile çekmediği yerler var. Türkiye'nin en iyi operatörü olarak adlandırılan Turkcell'de bile ben çoğu zaman 4G'nin yerlerde süründüğünü gördüm. Bu yüzden 5G konusunda bu kadar çok heveslenmenin neden olduğunu gerçekten anlayamıyorum. Kaldı ki 4G her yerde çekse bile adam gibi ucuz, kaliteli, ucuz ve yüksek gigabaytlı paket yok. Ha illa 5G 5G, evet 5G Mi 10T Pro'da var. Mi 10T Pro'yu eğer bu kadar önemli sizin için alabilirsiniz. Ama öyle 4G'nin ben öyle 5 sene içerisinde demode olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Öyle bir şey olmayacak. Bakın hala 5G takvimi belli değil. Acaba 5G ne zaman gelecek? İşletim sistemi kısmına geldiğimizde Samsung'un One UI'ni ben Xiaomi'nin MIUI'nden daha çok beğeniyorum. Bu benim kişisel tercihim. Samsung'un tasarım olarak, genel bütünlük olarak, yani tasarımsal bütünlük olarak daha iyi bir arayüze sahip olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden MIUI'ye tercih ederim. Bu iki cihaz da Android 10 ile kutudan çıkıyor ve bu iki cihaz da Android 11 güncellemesini aldı. Ama şurada önemli bir nokta var. S20 FE'nin 3 yıl, yani 3 yıl daha doğrusu 3 ana Android güncelleme garantisi varken Mi 10T Pro'da böyle bir garanti yok. Android 12 bu çok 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 büyük ihtimalle Mi 10T Pro alacak ama Android 13 alacak mı belirsiz. Diğer tarafta S20 FE'nin 3 yıl değil 3 ana Android güncelleme garantisi var ve bu cihaz Android 13 alacak.
Samsung S10 ailesinden itibaren bütün S serisine 3 tane ana Android sürümü vereceğini söyledi. Bağlantı tarafına geldiğimizde iki cihazda da Wi-Fi 6 var. Bluetooth 5.1 var Mi 10T Pro'da, Bluetooth 5.0 var S20 FE'de. Çok önemli bir detay mı? Yani tartışılır. 5.0 olduktan sonra, Bluetooth 5 olduktan sonra o kadar önemli olduğunu düşünmüyorum. İki cihazda da stereo hoparlör var. İki cihazda da 3.5 mm jack girişi yok. İki cihazda USB Type-C'den ses alabiliyorsunuz kulaklığınızda. Yine kasa tarafında önemli bir nokta. Mi 10T Pro'da suya dayanıklılık yokken IP68 suya dayanıklılığa sahip S20 FE. Bu da çoğu kişi için benim gördüğüm kadarıyla benim için önemli olmasa da çoğu kişi için önemli nokta IP68. Yine önemli bir detay, Mi 10T Pro'nun IPS ekran olması dolayısıyla parmak izi yan taraftayken S20 FE'nin AMOLED ekranı olması dolayısıyla parmak izi ekranın içinde. Burada yine önemli detaylardan biri olarak S20 FE'nin DeX gibi bir opsiyonu var. Ben çok güzel aletler gördüm. Bildiğiniz bilgisayar kasası gibi S20 FE'yi koyuyorsunuz, oraya yerleştiriyorsunuz ve bilgisayar ekranında, laptop ekranında DeX'i görüyorsunuz. Güzel, kullanmak isteyenler için güzel, pratik bir şey. Snapdragon 865 de rahat rahat DeX'in altından kalkacaktır Exynos garabetine nazaran onunla kıyaslandığında. Onun dışında bu cihazlar hakkında benim bahsetmem gereken önemli bir nokta yok. Şimdi özete gelirsek ben kesinlikle AMOLED ekranıyla, Samsung arayüzüyle, S20 FE bir de aslında avantajlı fiyatıyla S20 FE'nin kesinlikle daha iyi bir cihaz olduğunu düşünüyorum. Aslında benim hepsinden daha çok tercih etme noktam Samsung'un video performansına güvenmem. Ben çok video çekiyorum. Mesela ön tarafta zaten üstünlüğünden bahsettik. Arka tarafta da yani ne yalan söyleyeyim, Mi 10T Pro gerçekten çok çok iyi bir kamera performansı sunuyor ama yani ben Samsung'un video performansına bir tık daha güveniyorum. Elbette ben bu cihazlardan birini almaya kalkıştığımda bu cihazların video performansı kıyaslayan onlarca videoyu, yani bulabildiğim bütün videoları izleyip de karar vereceğim. Size de bunu tavsiye ederim. Bir ürünü aldığınızda bütün incelemeleri izleyin. Bütün kamera kıyaslamalarını izleyin. Önünüze bir kağıt kalem alın. Şunun şurasında artı var, şunun şurasında eksi var diyerek fiyatları da yan yana koyun. Bu özellikler bana hitap eden özellikler daha fazla şu cihazda diyerek bu cihazı tercih edin. Bana burada ben böyle bir hesap yaptığımda S20 FE'nin artıları daha fazla olduğu için S20 FE bana daha fazla hitap ediyor. Belki size Mi 10T Pro daha fazla hitap ediyordur. O da sizin bileceğiniz iş. Videonun sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bu cihazları yorumlarda tartışabiliriz. Bu arada Fujifilm X-T4'ün görüntü kalitesi hakkında lütfen yorumlarda yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Son olarak da bu kamerayı bana sağlayan Fujifilm Eskişehir Showroom'una teşekkür ediyorum. Belli bir süre incelemem için bana bu kamerayı verdiler. Muazzam bir kamera incelemesi de gelecek inşallah. Fujifilm X-T4 incelemesinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.